Merhaba, 15 Şubat 2024. Edebiyat ezberi yapıyorum. Bazı notlar aldım ama artık not almamaya karar verdim. Çünkü çok vakit alıyor. Bence not almayın. Niye? Bakın el kitabı var, tamam mı? İşaretliyorsunuz. Gelip okuyorsunuz. Ve nazım biçimlerini şöyle yazıyorsunuz, tamam mı? Yazar eseri son aylarda daha önemli bir şekilde yaparız. Şu an yazar eser çok da %50 yapın. Tamam, program bu şekilde. 16-17 Şubat'ta divan. 18 Şubat'ta komple ezber. 19 5 günde 5-6 günde akımlar, Batı, Tanzimat falan, sonra milli. 5 günde Cumhuriyet ve bitiriyorum. Bu kadar. Ya bu video 500 abone özel edebiyat videosu. AYT matematikte şeyi çalışıyorum, PKO. Şu anda PKO edebiyat. Bir de arada TYT yapıyorum. Başka bir şey yapmıyorum. Ben MSÜ umurumda değil. Tamam mı? Neden biz MSÜ'ye mi gireceğiz? Herkes MSÜ'ye çalışıyor. Ben edebiyat çalışacağım. Bu kadar. Telefon bozuldu. Kapanmıyor. Neyse, size programı göstereyim. Bu arada gittim integral çalıştım. İntegral çalışmam bilmiyorum. Bak, PKO'yu bitti konusu. Test falan çözüyorum. Bugün full edebiyat yazmıştım. Hiçbirini yapmadım. Çünkü yeni sisteme geçtim. Bakın, videoyu izliyoruz. Bundan not alıyoruz. Ezberliyoruz. Çok seri bir şekilde direkt bitiriyorum. Neden? Çünkü mesela son bir ay kalan bile 20 net yapıyorsa ben 20 gün çalışıp net yapıp sonra ezberleri zaten 3 ay boyunca sürekli tekrar edeceğim için zaten komple ezberlemiş olacağım. Yani 20 gün basış, 20 günden sonra sadece tekrar, başka bir şey yok. Zaten 20 gün bittikten sonra Kadir Gümüş'ü tekrar bir kez daha izlerim. Veya Kadir Gümüş'ü.